Günaydınlar, ben Doçent Doktor Sait Öztürk. Şu an sabah saat 7.30 ve bugün Almanya'dan gelen bir Parkinson hastamızın beyin pili ameliyatını yapacağız. Beyin pili ameliyatının ilk aşaması hastanın odasında lokal anesteziyle kafatasına özel bir çerçeve yerleştirmekle başlıyor. Ve şimdi çerçevemizi yerleştireceğiz. Ardından da ameliyatın diğer aşamalarında yine beraber olacağız. Tekrardan merhabalar. Ameliyatımızın ikinci aşaması tomografi çekilmesi. Hastamızın şimdi çok ince kesitle yapılmış hassas bir görüntülemesini yapacağız ve bu görüntüleme sayesinde kabloları beyin içerisine hatasız bir şekilde yerleştireceğiz. Ameliyatımızın ilk iki aşamasını yaptık. Şu an üçüncü aşamasındayız. Üçüncü aşamada hastanın beyninin içerisine kablo yerleştirirken beyine giriş yeri neresi olacak ve kablonun ucu beyinde nereye temas edeceğinin planlamasını özel bir yazılım sayesinde gerçekleştiriyoruz. Ve bu yazılımda hastanın MR'ıyla ameliyat sabahı az önce çekmiş olduğumuz tomografisini birleştirerek bize sistem beynin içerisindeki koordinatları veriyor ve bu sayede hatasız bir şekilde kabloları beynin içine yerleştiriyoruz. Ve bu aşamayı da tamamladık. Şimdi ameliyathaneye inip hastamızın ameliyatına başlayacağız. Şu an ameliyathaneye geldik. İşin en önemli kısmı tabii burada yapılıyor. İçeride hummalı bir çalışma var. Anestezi doktorlarımız, teknikerlerimiz, hemşiremiz, personelimiz hastanın bütün ameliyat hazırlığına başladık. Şimdi az önce tomografi ve MR'ı birleştirerek elde etmiş koordinatları burada özel bir donanıma entegre edeceğiz ve bu sayede sıfır hatayla biz kabloları beynin içine yerleştireceğiz. Şimdi artık bütün hazırlıklarımızı gerçekleştirdik ve hastanın beyninin sol tarafına kabloyu yerleştirmek için ameliyatımıza başlıyoruz. Hastamızın ameliyathanedeki ilk aşaması olan beyin içerisine kabloları yerleştirme sürecini tamamladık. Hastanın önce sol, sonra da sağ beyin yarısının içerisine ilgili hedeflere kabloyu gönderdik ve şimdi de pili göğüs bölgesine takıp kabloları da göğüs bölgesine pile bağlama sürecine başlayacağız. Hastamızın ameliyathanedeki ikinci aşaması olan pilin göğüs bölgesine yerleştirme sürecini şu an tamamlamak üzereyiz. Bu görmüş olduğumuz pilimiz ortalama bir kibrit kutusu büyüklüğünde ve kibrit kutusunun yarısı kalınlığında oldukça yüksek teknolojik bir pildir. Bu pil şarj edilebilen bir sistem ve ömrü ortalama 15 ila 18 yıl sürmekte. Hasta 2-3 haftada bir, ortalama 1 saat süren kablosuz bir şarj cihazı veriyoruz kendisine ve kablosuz şarj cihazını pil bölgesinin üzerine yerleştirdiğinde sorunsuz bir şekilde pilini şarj ediyor ve pil ömrü dediğim gibi 18 yılı buluyor. Şu an pilini takacağız ve ameliyat sürecinin ikinci aşamasını bitirmiş olacağız ve hastamızı uyandıracağız.
Sabah saat 7.30'da başlamış olduğumuz ameliyatımızı sorunsuz bir şekilde saat 12.30'da bitirdik. Tabii ki yorucu bir ameliyat oldu ama hastanın hayat kalitesini yükseltmek için çok etkin bir cerrahiyi başarılı bir şekilde bitirdik.